Ağzına sağlık. Yani ben arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşeği bu kadar duygulu söyleyenine rastlamadım.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz sizi arayacağız. <laughs> Sağ olun. Oho! Sen de bu ses olduktan sonra bu eşek kaçar tabii. <laughs>
Daha kaç tane enayi gelecek bugün?
Vallahi Aytunç'um av yasağı kalkalı sazanlar çoğaldı. Ah, Menekşe diye bir kızcağız gelecek. Arkasından da kuşum Ayhan diye bir erkekçiyiz gelecek.
Ben gidip şu kayıt stüdyosunu hazırlayayım.
Sensin eşek. Üstelik ben senin arkadaşın falan da değilim. Gelmeyeyim oraya teperim ha.
Aa, oo İhsan Bey, <laughs> Menekşe Hanım'a moral destek vermek için geldiniz değil mi?
Şey ha. Hayır, ben sana kötek atmaya geldim.
Pardon?
Sen ne rezil ne aşağılık adammışsın be. Gariban insanların hayalleriyle oynamaya senin ne hakkın var kardeşim? Sen kendini ne sanıyorsun zıbıdı?
Ne?
Zıbıdı dedim, zıbıdı.
Bir daha söyle.
Zıbıdı.
Aytunç çabuk buraya gel.
Ne oldu?
İhsan Bey, az önce söylediğiniz şeyi bir daha tekrarlar mısınız?
Zıbıdı.
Sen kime zibidi diyorsun be?
Aytunç! Bir, bir dakika. Ya sen kelimeye takma. Şu sesteki kaliteye bak.
Ha, doğru. Ben de neden etkilendim o kelimeden öyle diyorum. O ne ses öyle?
Hadi hadi hadi. Yemezler bu numaraları. Hıyar yok sizin karşınızda.
Yazık, çok büyük kayıp.
Eh, bu işler böyledir. En iyiler en iyi olduklarını bilmeden göçüp giderler bu diyardan.
Ya.
Cidden beğendiniz mi sesimi?
Yapmayın İhsan Bey. Sizin sesiniz Allah vergisi. Ve sizinkinden beş kuruş vergi alınmamış. O kadar temiz, o kadar pürüzsüz, o kadar... Yani o kadar olur. Değil mi Aytunç'cum?
Ya sus da İhsan Bey konuşsun. Onun o eşsiz, muhteşem sesinden sonra seninki hiç çekilmiyor be abi.
Yapma ya. O kadar güzel mi sesim?
Bir daha söyleyin.
Yapma ya, o kadar güzel mi sesim?
Bir daha.
Yapma ya, o kadar güzel mi sesim? Abartmayın ya. Sıradan bir ses işte.
Ne sırası? Hangi sıra? Siz hiç sıra görmemişsiniz İhsan Bey.
Ee, biliyor musunuz İhsan Bey, sizin sesinizde rahmetli Tanju Okan'ın sesindeki anlam ve ifade zenginliği var.
Tanju Okan yok artık.
Yok yok. Şu ana kadar yoktu ama var artık. Sizde Tanju Okan sesi var.
Gerçekten.
Gerçekten. Yani İhsan Bey gözümü kapayıp sizi dinlesem rahmetli hortladı geldi sanırım.
Cidden.
Vallahi.
<clears throat> Eşyalar toplanmış seninle birlikte. Anılar saçılmış odaya orta yere. Sevdiğim o koku yok artık bu evde. Sen kadınım Tari tari rara tira rara.
Bravo, bravo, harika.
Muhteşem.
Vallahi bana da fena gelmedi.
Bana çok iyi geldi. Yani İhsan Bey, sizin sesiniz bulunmaz bir hazine ve bu hazineyi mutlaka bütün insanlarla paylaşmalısınız.
Haklısınız galiba ya. İnsanlıktan saklamak biraz haksızlık oluyor galiba, değil mi?
Evet. Bence hemen kaydetmeliyiz bu sesi.
Siz bize iki milyarcık verin ve geri kalan bütün masrafları bize bırakın.
İki milyarcık mı? O nereden çıktı ya?
Yapmayın İhsan Bey, siz çok zeki bir iş adamısınız. Yani bilirsiniz, para parayı çeker, vermeden almak Allah'a mahsustur. Sonra yirmi milyar konser başı alacaksınız, iki milyar vermek size koyar mı?
Yani bilemedim şimdi birden. <clears throat> Şey olunca.
Tabii canım, yani bizde teklif var, ısrar yok.
Ah doğru, zaten biz bugün çok doluyuz değil mi? Ee, Sertap gelecek birazdan. Peşinden Kenan Doğulu bekliyor sırada. Bir arada Shakira'yı alacaktık. <laughs>
Ya bir dakika, şimdi boş ama.
Ama e, tabii sizin işiniz gücünüz var yani.
Ya.
Ya iş güç ne olacak? İş güç kendini hallediyor zaten. Yani <laughs> benim gücüm şu anda sesimde. Ee, <clears throat> e, ne iki milyar dediniz değil mi? Ee, yalnız bir dakika, ben şey yapamadım. Biz e, hangi şarkıyı söyleyeceğiz?
Ah İhsan Bey, tabii e, şimdi sizin sesinize ve karakterinize uygun bir şarkı bulmak lazım. Ah tamam. Ee, Barış Manço'dan Arkadaşım Eşek.
Olur. Aslında ben çok hisli söylerim o şarkıyı. Zaten rahmetli söylerken eşeğin hakkını tam veremiyordu.
Ee, stüdyo hazır İhsan Bey.
<clears throat> O zaman gidelim, <clears throat> dünyaya armağan edelim şu hazineyi, değil mi?
İhsan Bey, e, sizi şöyle mikrofonun önüne alayım.
Eşek.
Buyurun kulaklığınız. İstediğiniz zaman müziği vereceğiz.
He?
İstediğiniz zaman müziği vereceğiz.
Tamam.
E, bunlar e, şarkı sözleri, bunlar da notalar, istediğiniz zaman bakabilirsiniz. İstediğiniz zaman bakabilirsiniz.
Tamam.
Başlıyoruz.
Ben hazırım. Kaç yıl oldu saymadım. Köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti. Görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin. O günden beri yoksa bana küstün mü?
İhsan Bey, İhsan Bey,
Unuttu ha? Ha? Ne?
İhsan Bey, rica etsem e, biraz yükseltir misiniz?
Unuttun beni.
Ya onu değil, tempoyu, tempoyu.
Ha, anladım, anladım da ben şarkıyı avucumun içinde hissedeyim dedim, ondan şey ettim. Peki. Hazırsanız başlıyoruz. Ben hazırım. Dün yine seni andım, gözlerim doldu.